Orada bu taşı görünce elime aldım böyle. Biz sanki 90 yaşına geldiğimiz zaman böyle yüzümüzde çizgiler olur ya, belki seyircilerimiz yakından görebiliyor ama yani hayli
Tabii DJ kardeşim gösteriyor şu anda oldukça yakın.
bir şey yani. Taş, şöyle dedim, bir dile gelse acaba neler anlatır?
Evet.
Dile gelse bu acaba neler anlatır? Gerçekten belki de diyecek ki ben dağların zirvesinde koca bir kayaydım. Yani orada yağmurlar esti, rüzgarlar esti, yağmurlar yağdı, rüzgarlar esti.
Yağdı.
Yani başımdan o koca kayaydık. Büyük bir aileydik yani tabiri caizse. Oradan bir rüzgar bizi savurdu. O zirveden yavaş yavaş yuvarlanmaya başladık.
Güneş bizi çatlattı.
Yuvarlandıkça parçalandık. Parçalandıkça böyle yani belki binlerce yıl.
Un ufak olduk belki.
Belki tabii 2000 yıl, 3000 yıl, 5000 yıl. Yani belki de bizi görünce bir 60-70 yıllık hayatta mücadele içerisinde bizi görünce bize belki de acaba gülüyor mu veya ne diyor yani ey insanoğlu. Ve bir de daha epey bir macerası var. Bu tabii öyle görünüyor ki bu çatlaklar bir gün büyüyecek ve ondan sonra yavaş yavaş küçülerek toprak olacak.
Toprak olacak, parçalanacak.
Yani aslında hep biriz, toprak kardeş. Toprak kardeşiz biz. Yani bununla biz aynıyız. Cenab-ı Hak buyuruyor, biz minha halaknakum. Ondan, topraktan yarattık. Ve fiha nu'idukum. Ve hepinizi tekrar toprağa döndüreceğiz. Ve bu da, ben de toprak olacağım. Toprakta kaybolacağım. Ve bu da parçalanıp toprak olacak. Belki de yine bir yerde buluşacağız. <laughs> Ve fiha nu'idukum taratan uhra. Sonra sizi tekrar dirilteceğiz diyor Cenab-ı Hak.
Toplayacağız.
Yani zaten tabii yaratılışın mayasını, başlangıcını anlatırken Cenab-ı Hak zaten huvellezî enşe'ekum minel ard buyuruyor Cenab-ı Hak. Sizi yeryüzünden inşa ettik. Yahut da enbetekum minha diyor. Yani yeryüzünden bir nebat gibi sizi çıkardık diyor. Tabi aslımız işte Kur'an-ı Kerim'de işte topraktan, balçıktan, fahhar diyor mesela. İşte pişmiş çamurdan pişirdik. Yani epey bir demek ki yaratılış evremizde Cenab-ı Hak min sülaletin min tin diyor mesela. Çamurun da sülaleleri var diyor. Toprağın da sülalesi var. Nasıl bizim böyle aşiretler, sülaleler varsa onların da demek ki onlar da bir sülale halinde.
Akrabalar, evet, boylarımız varsa
Sülaletin min tin diyor. Çamurun bir sülalesinden de sizi yarattık. Belki de öbür sülalesinden taşı yaptı. Diğer sülalesinden bitkileri yaptı.
Diğer sülalesinden hayvan yarattı. Hallak olan Cenab-ı Hak. Hallak her türlü yaratmayı. Hallak demek aklınıza gelemeyecek, gelecek her türlü yaratmayı bilendir.
Şekilde yaratmayı bilendir.
Çeşit çeşit yaratmıştır. Şimdi yani burada baktığımız zaman zaten Cenab-ı Hak buyuruyor, taşlayıp geçmeyin diyor. Ve inne minel hicareti lema yetefecceru minhu'l enhar. Ve inne minel hicara lema yetefecceru minhu'l enhar diyor. Öyle taşlar var ki içinden ırmaklar, nehirler fışkırır. Ve inne minha lema yeşşakkaku feyahrucu minhu'l ma. Bazısı böyle parçalanır, içinden şelaleler çıkar, su çıkar. Ve inne minha lemma yehbitu min haşyetillah. Bazısı da böyle Allah korkusundan böyle yuvarlanır, zikreder yani.
Zikreder.
Allah korkusundan diyor böyle zikreder durur. Yani onun için <clears throat> aslında Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a da baktığımız zaman Davut Aleyhisselam'ı Cenab-ı Hak anlatırken dağla taşla konuştuğunu söylüyor yani. Onlarla birlikte zikrettiğini söylüyor. <clears throat> Yani madde-i asliyemiz bir ve sonumuz da bir demek. Başlangıcımız bir, biz aynı, sonumuz da bir bundan.
Başlangıcı bir, son da bir.
Cenab-ı Hak hayırlı sonlar tabi nasip eylesin.
Evet.
İşte onun için de yani Yüce Rabbimiz siru fil ard fenzuru keyfe bede'el halk buyuruyor. Yani yeryüzünü dolaşın, yaratılış nasıl başlamış onu araştırın diyor. Yaratılıştan yaratıcı kudretin kuvvetini o zaman daha görürsünüz. Fetekune lehum efelem yesiru fil ard. Yeryüzünde yürümüyor musunuz diyor. Yürürseniz fetekune lehum kulubun yaqilune biha. Yani akleden kalpleriniz olur. Ev azanun yesmaune biha. Kulaklarınız daha iyi çalışmaya başlar. Yani kurtla, kuşla, dağla, taşla dertleşin, konuşun. O zaman kulaklarınız daha iyi duymaya başlar. Yahut da gözleriniz daha güzel görmeye başlar. Yani bizim iç dünyamızı aydınlatacak dış dünyadır. Zaten insanoğlu Fatih Hocam gözüyle alır bir şeyi, kulağıyla alır bir şeyi. Vahiy de böyle, vahiy de böyle alır. Yani gök ayetlerini de göz ve kulakla alırız. Yahut da yer ayetlerini kulakla gözle alırız ve kalbe göndeririz. Kalp onu çözümler. Kalp onu değerlendirir ve çözümler. Dolayısıyla siz kalbe ne götürmüşseniz o onu işler.
Yani ağzınızla, kulağınızla, gözünüzle haram götürmüşseniz kalp yani malzemeyi kullanır. Sizin malzemeniz neyse onu kullanacak.
Ne varsa
Yani kumaşınız sağlamsa terzi ondan güzel veyahut da yiyeceğiniz vücut da öyle. Yani gıdalar eğer şeyse kaliteli sağlamsa gıda ondan güzel bir yemek çıkar. Kalp de budur yani. Aslında Cenab-ı Hak bütün insanlara kalp olarak basiret diyoruz biz buna. Basiret hepsine verdik diyor Cenab-ı Hak. Herkeste var. O konuda birinin diğerinden üstünlüğü yok. Ama işte kalbe sizin
göndereceğiniz.
gönderdiğiniz malzemeye göre kalp onu işliyor.
Şöyle mi anlayalım hocam? Tabii öyle bir tefekkürle başladınız ki çok farklı bir bakış açısıyla şu akla geliyor. O zaman yaratılış, fıtrat çok güzel insanın ama insanın baktığı, duyduğu, algıladığı şeyleri kalbe gönderdiği o malzemelerle günahkar ya da Allah'ın verdiği fıtratın üzerine ekler koyabilir.
Tabii. Tabii.
Bunu mu anlayabiliriz?
Tabii. Yani onu kullanmak onun için Cenab-ı Hak ayetleri bile öyle diyor. Yaqilun, yetefekkerun. Yani bizim ayetlerimiz ister gök ayetleri olsun, ister yer ayetleri olsun. Onları göz ve kulak aldığı zaman kalbe gider. Onları sağlam bir şekilde aldığınız zaman o bazı ayetler var ki yaqilun, akletmeye sizi götürür. Yani Cenab-ı Hak ayetleri zikrettikten sonra onun leallekum taqilun diyor. Umulur ki akledersiniz.
Evet.
Onu iyi aldığınız zaman kalp, akleden kalp onu yoğurur ve şey der. Başka ayet-i kerime leallekum tetefekkerun. Umulur ki tefekkür edersiniz. Yahut da tedebbür edersiniz. Arka planında bu işin neler var diye onu düşünürsünüz.